Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Dictators No Peace oynuyoruz arkadaşlar. Yine oyuna başla diyelim. Evet. Ve tabii ki de her zamanki gibi Türkiye'yi seçeceğiz arkadaşlar. Türkiye'yi arayalım. Türkiye. Türkiye, Türkiye. Türkiye nerede arkadaşlar? Heh, buldum. Lan Türkmenistan diyordu. Tamam, başlayalım arkadaşlar. Tabii ki de kırmızı seçiyoruz arkadaşlar. Ve artık başlayalım. Arkadaşlar arka müzik de güzelmiş. Bayağı güzel bir oyun arkadaşlar. Ben bunu eskiden de oynadım zaten. Bayağı bir güzel oyun yani, öneriyorum. Anladım diyelim ve paramız yavaş yavaş artmakta arkadaşlar. Hemen şöyle bir artıralım. Tamam arkadaşlar. Ben bu arada hileli yükledim ha. Şunların hepsini tek de alıyoruz arkadaşlar. Bam bam. Bam bam bam. Ve bir tane daha. Tamam. Arkadaşlar şunu da alalım bari ya. Heh, tamam. Şu Türkiye Kraliyet Ordusu'nu yükseltelim bir de arkadaşlar. Tamam. Donanmayı da yükseltelim. Şöyle. Mükemmel. Arkadaşlar siz biliyorsunuz. İlk önce hangi ülkeyi alıyoruz? Bu ülkeyi arkadaşlar, Yunanistan. Yanlış yazıyorlar ya sürekli. Boş verin ama şunları da alalım bari. Bunlar bize yardım ediyor. Hoppa, düşürdük. Hı. Tamam. Saldırıya başladık arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar Çanakkale'ye saldırıyor. Şaka şaka. Oyunda sadece ülke alınıyor arkadaşlar. İl alınmıyor. Ne istiyorsun? Hiçbir şey istemiyorum ben. Yes arkadaşlar, aldık. Şunları da yükseltelim de isyan çıkarmasınlar. Tamamdır arkadaşlar. Bir de şunları da yükseltelim bari. Bunlar dolduğunda bunların ikisi de saldıracak arkadaşlar. Şunları da yükseltelim bari. Oh! Arkadaşlar size harbiden bu oyunu öneriyorum ya. Müthiş bir oyun.
Arkadaşlar, Yunanistan'ı aldık. Şimdi sizce ne yapacağım? Bir düşünün. Ben size bir dakika zaman veriyorum. Düşünün bakalım sizce ne yapacağım? Tamam arkadaşlar, bence bu kadar yeterli. Kimi alacağız? Rusya. Keşfedelim şuraya. Şunu düşür bari. Arkadaşlar, Rusya'yı almanın vakti geldi. Hepsi %100 ve saldırıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle aldık. Bir de şunları da açalım bari. Heh, tamam. Arkadaşlar ve yenmeye başladık. Artık yeneceğiz arkadaşlar. Yeniyoruz, yeniyoruz, yeniyoruz. Hop 1, 2, 3. Lay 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 lay. Yaşa Türkiye. Arkadaşlar bayağı güçlü olduk he. Güçlü olduk. Çikolata fabrikası. Gübreler, elmas madenleri, petrol ürünleri ve petrol. Hepsini de full yaptık arkadaşlar. Uçağımız buradaymış. Şunları da bari yükseltelim arkadaşlar. Müthiş bir oyuncuyum arkadaşlar be. Din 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 din. Din.
Arkadaşlar bayağı güzel oluyor ha. Arkadaşlar Gürcistan'ı alacağım ben. Bari Rusya ile birleşelim değil mi? Evet. 1, 2, 3. Lay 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 lay. Yaşa Türkiye. Ve yendik arkadaşlar. Arkadaşlar benim canım sıkıldı. İngiltere'yi almak istiyorum. İçimden öyle geçti. İçimden öyle geldi arkadaşlar. Hepsi de %100 tamamdır. Madem öyle saldırıya başlayabiliriz. 3, 2, 1 saldırın. Arkadaşlar %100 yendik. Lan niye gidiyorsunuz? Deli mi ne ya? Saldır oğlum. Boşu boşuna gittiler ya. Ben şu İngilizlerin 99. Yenildiniz. <laughs> Uşağı düşürelim bari. Arkadaşlar England'ı da yeniyoruz. England. Cistak, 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 cistak. Asiyeleri yendik. Asiyeleri yendik arkadaşlar. İşte bu. Ve England'ı da aldık. Yendik. Yuppi. Şurada Birleşik Krallığı şey yapalım bari. Tamamdır arkadaşlar. Bunu da yaptık. Bari şu tam komple adayı alalım bari. Şunları hemen yükseltelim bari ya. Arkadaşlar bayağı azalmışlar. Hop. Arkadaşlar müthiş oldu. Tamam. Şu kraliyet ordusunu da yapalım bari. Hepsi full olsun. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bazı videolar da çekeceğim aslında. Ama short videoları çekemiyorum çünkü YouTube izin vermiyor. Neyse arkadaşlar ya. Biz de oyun videoları çekeriz değil mi ya? Zaten size videolar çekiyorum değil mi arkadaşlar? Anladınız. Arkadaşlar size fethedilemeyen bir ülke göstereceğim. İsviçre. Kimse yenemiyor arkadaşlar. Ama kimler yenebilir? Türkler. Güçlendik ha. Sıra kimde? Arkadaşlar sıra Amerika Birleşik Devletleri'nde. Ha! Oo, uhu, uhu. Arkadaşlar çok güçlendik. Abdi'ye saldıralım bari. Abdi'ye. Hayır. Arkadaşlar Rusya'yı aldık. Şimdi şuraya Abde, Abd, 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 Abd. Abdik, Abdik. Heh, hem düşmüş, tamam. Hadi bakalım Amerika. Dandini yaz hadi. Yat aşağı uyu bakalım. Hadi bak toprağın altına hadi. Heh, öyle. Adam ol. Oh. Kaç dakika oldu ya? Ha, 12 dakika. Bir dakika daha oynayalım arkadaşlar bari. Sizin canınız sıkılmasın. Şunları da devirelim. Şunu şöyle yapalım. Bir de Fransa'yı yapalım arkadaşlar. Şöyle o. Oh. Arkadaşlar bol bol video çekiyorum sizin için.
Oh be. Müthiş. Müthiş. Şunu da şey yapalım. Heh, güçlendirdik. Saldırıya başlayalım arkadaşlar. Ve Fransa'nın bir eline uçak düştü arkadaşlar. Yani binlerce kişi ölmüştür belki yani. Amerika, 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 Amerika. Arkadaşlar, Amerika mı daha güçlü yoksa Türkiye mi? Yorumlara. Bakalım kimler deneyecek. Kimler ne diyecek bakalım. <sighs> Fransa'yı da aldık arkadaşlar. Müthiş. Şunları da artıralım bari. Güçlendirdik. Sürekli güçlendirdik sözü kullanıyorum çünkü güçlendiriyoruz yani. Değil mi? Yani arkadaşlar. Neyse. Şunlar da bitsin bari. Güzel, şu uçağı da düşürelim. Şu anda tutunamıyoruz orada. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla video istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum benim videomu izlediğiniz için. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye. Bye bye demeden önce burada bir isyan çıkarması var. Arkadaşlar, şurayı bari düzenleyelim o zaman. Öyle gidelim. Bye bye. Sü.